Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Aşk Mantık İntikam dizisinden Esra ve Ozan'ın muhteşem görüntülerinden klip yaptım. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi bu dizini ve bu çifti çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.